Merhabalar. Bugün Yıldız Yolu Kadın Kooperatifi ortaklarından Aynur Kuru ile sohbet edeceğiz. Merhaba Aynur ablacığım.
Merhaba Dilek Hanım, iyiyim, sizler nasılsınız?
Nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün seninle kooperatif süreci hakkında biraz sohbet etmek istiyorum.
Evet.
Ee, biraz e, ne zamandan beri bu kooperatiftesin? Bize bahseder misin?
Vallahi şimdi bu kooperatif bir buçuk senedir e, faaliyette, yani kuru, kuruldu. E, ben de sizlerle birlikte e, bu kooperatifte çalışıyorum.
Ne güzel.
Ürün olaraktan e, işe bakıyorum. Büyük bir zevkle beraber çalışıyoruz. Kooperatif deyince evet çok büyük bir şeyle girdim. Üretim olaraktan. Çünkü kooperatif deyince insanlara dokunmak, bir şeyler yaratmak, paylaşmak.
Paylaşma.
Ondan sonra her şeyden önce insanı sevmek. İnsanı sevdiğin müddetçe başaramayacağın hiçbir iş yoktur.
Ne güzel. Ne tür ürünler üretiyorsun? Neler yapıyorsun?
Şimdi ben şile bezi üzerine üretiyorum. Kadınlara el işi veriyorum. Onlar buranın yaptığı her zaman için el tığ işi, iğne işi, şile bezine ait işlemeleri var.
Evet.
Onları işliyorlar. Runner işliyorlar. İşte burada gördüğünüz tülbent işliyorlar.
Evet.
İğne oyasıyla birlikte şile bezi, atkı işliyorlar. Çantalar var, bluzlarımız var. Şu an üzerindeki bluzlardan var. Benim şu an şal e, olarak var.
Evet.
Daha, yani şile bezi giysi olarak ne olarak düşünürsünüz hepsini bu civardaki e, köydeki bayanlarımız, Ağva'daki bayanlarımız üretiyor.
Yaz döneminde bir stand sürecimiz oldu.
Evet.
Bu sana ne kazandırdı? Nasıl tecrübeler edindin? Bir de kışın da e-ticaretle ilgili çalışmalarımız olacak. Onunla da ilgili görüşlerini almak istiyorum.
Evet. Şimdi kışın e, çok iyi bir e, satışlarımız oldu. Yani bu kadar da beklemiyorduk. Şimdi kışın yazdaki ürünlerimizi devam ettirmemiz için hepsi burada olayına arkadaşlar başvurdu. İşte biz de yine kadınların el emeklerini kışında tekrar etmek istiyoruz. Devam ediyoruz da şu an kadınlar işte runnerlarını örüyor, başörtülerini örüyor, geceliklerini yapıyor, bluzlarını. İşte inşallah biz de e, bunda başarılı oluruz ki buradaki kadınlara tekrar bir dokunalım.
Ne güzel, çok güzel. Peki son olarak kadınlara ne söylemek istersin?
Şimdi kadınlara söyleyeceğim şey kooperatif deyince e, kurucu olarak biraz yürek istiyor.
O yürekli insanlar etrafa nasıl iş veririz, nasıl yaratıcı? Çünkü bu kooperatif yaratıcılık demek. İnsanlara dokunmak demek, insanlara verici olmak demek. İnsanlar nasıl para kazandırılır onu öğretiyor. Benim gördüğüm, yani daha önce hiç kooperatifte bulunmamıştım. Diğer arkadaşlar belki olmuş olabilir ama ben daha önce hiç kooperatifi sadece duymuştum. Fakat işin içine bir buçuk senedir girdim. Ee, büyük bir zevkle.
Değil mi?
Büyük bir zevkle. Yani kışın e, ne yapmalıyız diye böyle üretim olarak e, düşünüyorum.
Evet.
Çünkü insanlara böyle bir şeyler kazandırmak kadar güzel bir şey yok gibime geliyor.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Onun için e, kuranları, burada teşvik edenleri, önce Sema Hanım'a, Rabia Hanım'a, Ava'da bu teşviği e, girişimci olarak yaptıkları için hakikaten bütün kadınlar adına teşekkür ediyorum onlara.
Biz de teşekkür ediyoruz hepsine. Ee, tekrar başka videolarda ve sohbetlerde görüşmek üzere diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ava'mıza bekliyoruz. Hoşça kalın.